Merhaba arkadaşlar. Saadetli Günler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere közlenmiş patlıcanla yumurta yapacağız. Ben bu yumurtayı çok severim. Kahvaltılarımızın olmazsa olmazıdır. Çok severek yerim. Kokusu yine muhteşem. Her kahvaltıya yakışır bence. Bazen akşam yemeğine bile yapıyorum ben. Gayet güzel, lezzetli. Herkes ilk patlıcanlı yumurta mı falan diyor ama yedikten sonra gerçekten onlar da çok seviyor. Ocağımızın altını açalım. Ee, biberimiz, patlıcanımız közlensin. Ee, patlıcanım etli birazcık. Onun için iki yumurta kullanıyorum. Yine patlıcanın yumurtası ayarlamasını siz yaparsınız. Yumurtalarımın minnaklığına da bakar mısınız bu arada? Arkadaşımdan alıyorum köy yumurtası. Ve biberimiz başladı patlamaya. <laughs> Evet arkadaşlar, patlıcanımız közlenmiş. Biberlerimiz de gayet iyi durumda. Ben bu tepside yapıyorum. Böyle araları açık. Isıyı oradan daha iyi alıyor. Annem bunu çok yıl önce almıştı. Yani çok yıl önce derken, bu arada ocağımızı kapatalım. Çok yıl önce derken de bir yıl, on yıl önce almıştı. Ben de elinden aldım tabii. Şimdi patlıcanımızı poşetin içine koyalım. Daha kolay soyuluyor böyle olunca. Birazcık soğusun, ondan sonra soymaya geçeriz. Biberlerimize gerek yok. Ondan sonra da yumurtamızı kırmaya geçelim. Arkadaşlar, ben sizi bekletmemek için patlıcanımı soydum. Şimdi bunu doğrayalım. Büyüklüğü önemli değil. Siz istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde küp küp yapıp gidiyorum. Çekirdeğini de alalım. Ve artık başlayalım. Çok az sıvı yağ kullanıyorum. Tereyağımı koyuyorum. Yağım erirken ben de yumurtalarımı kırayım.
Minnak yumurtalarım benim. Çok tatlı değil mi ama ya? Tuzumu da yumurtama atarım. Bu arada baharat isterseniz baharat da atabilirsiniz arkadaşlar. Patlıcanı kavurunca. Nane, pul biber yakışıyor. Yağım erimiş. Ben içine bırakayım. Biber de yakışıyor demiştim, şey domates de yakışıyor demiştim arkadaşlar. Domates de isterseniz közleyebilirsiniz yine. Evet arkadaşlar, patlıcanımız da güzelce kavruldu, biberimiz de. Bu arada kırmızı biber de çok yakışıyor içine. Onu söylemedim galiba. Yumurtamızı kıralım. Patlıcan sevenler kesinlikle burada olmalıydı. <laughs> Koku muhteşem yine. Çok güzel oldu. Tuz atmıştık ama ben demiştim önceki videomda da çok tuz severim. Pul biber kavrulurken de atabilirsiniz. Şimdi de atabilirsiniz. Ben şöyle yarısını atıyorum çünkü pul biberim çok acı. altı yaşında oğlum var. O yarısını yerse biz de bir diğer yarısını yeriz. Evet arkadaşlar, yumurtamız hazır. Gayet güzel görünüyor bence. Sizin de iştahlarınız kabarmıştır büyük ihtimalle. İlk fırsatta yapmalısınız. Zaten yapımı kolay. Lezzeti de çok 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 güzel. Ve ben bunu tandır ekmeğimle bana bana yiyeceğim. İnşallah bir gün kısmet olursa sizinle tandır ekmeği de yaparız. Tandır yemeği, tandır ekmeği hepsini yapacağız inşallah birlikte. Sadece siz bana abone olun. Saadetli Günlere abone olmalısınız. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yapanlara afiyet olsun. İyi günler.